Bak bak şunun altındakini kırsan oğlum.
<laughs> Allah!
<laughs>
Allah! Haydi eyvallah.
Dem.
Egehan görüşürüz.
Şerefsiz gelmiş.
Çekil. Ah.
Kim düşecek?
Kardeşim Minecraft skinleri. Ah. Seni götürmek zorundayım Egehan. <laughs> Kusura bakma. Oy.
Lan altını kazıyordum be.
Oo. Tepe yine benim.
Gönül dağı yağmur yağmur boran.
Evet, oyundaki turşunun e, yeni...
Ya.
Çekil lan orada. Ne vuruyorsun lan? Kardeşim bir... Kardeşim uzaktan at. Ah. <laughs>
Sen de git lan buradan.
Lan! Nasıl vurdu lan o Kürt bana?
Kardeşim ben... Kardeşim ben kendi şeyimi yapacağım. İntihar mek. <laughs> Evet arkadaşlar, burada ne yaptığımızı merak ediyorsanız Ahmet server'ı öyle bir vakitte açtı ki sabaha kadar bek... Ne vuruyorsun lan? <laughs> Kal kafana dorpakla vurayım. Bir canım kaldı, evet. <laughs> Çekil.
Öleceğim lan.
<laughs> Evet sonunda evet, tepeyi ben kazandım.
Yani herkes çıkarken üç tane toprakla çıkabilir mi yukarı?
<laughs> Ölüyoruz ki zaten. Ya oğlum gidip ağaç falan mı yumruklasak?
Bak.
<laughs> Lan.
<laughs> Tamam yokmuş.
Hoppala. Hadi bakayım.
Nasıl çıkacaksın Kürt?
Vurma lan öleceğim.
Lütfen kardeşim e, ırkçı şeylerden kaçınabilir miyiz? Teşekkürler.
Oğlum burayı niye bozdunuz ya? Ne güzel yapmışsın.
Oğlum tepeye en son çıkan kazanır ne? Geldin mi kardeşim? <laughs> Haydi görüşürüz.
Almadım.
<laughs>
<laughs>
Hey dostum, Turşu'ya hoş geldin. Evet, videoyu buraya kadar izlediysen beğenmeyi, paylaşmayı ve yorumlarda fikirlerini belirtmeyi unutma. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Oğlum <laughs> yukarı gelen yemekle gelsin, acıktım.
Buyur geç kardeşim. Vuramadım.
Neyse şuraya şunu patates matates bir şey ekeyim var.
Yol yap, yol yap. Yusuf'a yetişelim de.
Bitti.
Gel ka <laughs> Buyurun kardeşim, tabi gelin. Gel kar gel. Allah! Ulan!
<laughs> Aa!
O Allah! <laughs>
Düşmemiş şerefsiz, aşağıya yol yapmış.
<laughs>
Yuu, efsane taktik. Allah!
Dur lan dur dur vurma.
Ay dur dur. Pardon, yanlış oldu.
Bak bak şunun altındakini kırsan oğlum.
<laughs> Allah!
<laughs> Dur vurma dur lan on beş toprak var üstünde.
<laughs>
Geç sen yap o zaman.
Kardeşim sizi alt edeceğim. İki paşa bir olmuş bir turşuya karşı. Ayıptır be, günahtır be.
Kaç toprak kaldı?
sekiz.
<laughs>
Vuracaksın değil mi? <laughs>
Gün doğarken ardından tepelerin... <laughs> Gel lan buraya şerefsiz. <laughs> Kaçma lan.
<laughs>
O da tut, kaşar oldu.
Allah. Çekil. Ah.
Kim düşecek?
Kardeşim Minecraft skinleri. Ah. <laughs> Lan torpaklarım nereye gitti?
Bak bak çakala bak, arkasına şey koymuş.
<laughs> Ulan az yavşak. Koyunla geliyorum lan. <laughs> Kardeşim beraber zirveye çıkana kadar beraber.
Hadi hadi gün doğdu, gün doğdu.
Bu daha eğlenceli bu arada normal <laughs> Minecraft'tan. Çekil. Lan, Lan arkalı önlü. <laughs> Lan torpaklarım gitti, torpaklarım. Lan topraksız geliyorum kardeşim. Seri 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 seri. Sea kardeşim Sea. Seni götürmek zorundayım Egehan. <laughs> Kusura bakma. Oy.
Lan altını kazıyordum be.
Oo. Tepe yine benim. Arkamda önümde bir şey yok. <laughs> Allah.
Aa.
Gel lan buraya it. <laughs> Allah yarım canım var.
<laughs> Vurdum çünkü.
Evet arkadaşlar, halamın saldırısından kurtuldum. Hop buraya bir şey yapmışsınız gençler ya. Ben bunları <laughs> alayım.
Oğlum bitirsene şuradan.
Eyvallah gençler, ben bunları alayım. Lazımdı, sağ olun. <laughs> Lan o. <laughs> Ne yap? Allah kaç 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 kaç. Kardeşim tepenin solunda kalan koyun hediye ediyoruz. <laughs> Egehan. Kardeşim ayıp değil mi bu? Lan niye çıkamıyorum buraya? Heh, dur şu. Egehan görüşürüz.
Şerefsiz gelmiş.
Abi nereye gidiyorsun lan? Allah. Egehan gelirken şey getir kardeşim. <laughs> Bu gidiyor bir yere. Allah. Haydi eyvallah.
Dim.
<laughs> Zıpla hopla güzel. Lan ne oluyor? <laughs> Egehan vurma vurma, bir canım. Ah bir canım vardı. O da senin olsun. <laughs> Bu yapacak ne yap? Lan ben de burayı yıkıyorum lan var. <laughs> Geliyorum lan, ben de geliyorum. <laughs> Lan Egehan oğlum az bir dur, adam ol ya. Gel lan buraya, sinirlendiriyorsun. O <laughs> adam beni blokladı. Kaçma lan aşağı, gel buraya. <laughs> Nereye gidiyorsun oğlum?
Dön amına koyayım, dön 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 dön.
Lan <laughs> kaç kaç kaç, zombi geliyor. Allah Ahmet'i aldık. Çok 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 tepeye koş, tepeye. Lan ne vuruyorsun?
<laughs>
<laughs> Ulan adam nerede doğdu? Neyse arkadaşlar.
Hadi gün doğdu beyler, çekelim artık.
Oğlum ben çekiyorum, bu daha eğlenceliydi. Ahmet elimde koyun var. <laughs> Kes kes. Annesinden baskın yiyen Ahmet Paşa.
Geberin lan köpekler.
Geldi.
<laughs> Of be, bir canla kaldım burada. Evet arkadaşlar, <laughs> bir canla bekliyorum.
Ama aç olduğum için.
Yo aç değilim lan. Ben burada sonsuza kadar yaşarım kardeşim. Ahmetciğim vurma. Vurma, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir şey vurmaz mı? <laughs> O alan altımı kazmış. Evet arkadaşlar.
Lan Minecraft makromu açtırtma bana.
<laughs> Arkadaşlar şimdi shift'e basıp sessizce ilerliyoruz ki bizi görmesinler.
Öldüm.
Mezarına da çiçeği dikiyorum.
Neyse gençler, ben tepeyi ele geçirmeye gidiyorum. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Geldim lan, geldim.
Lan vurmayın.
<laughs> Kaçma lan, kaçma lan.
Oha adam bir koydu.
<laughs> Denizler arası. Oğlum denizde bir de az vuruyoruz galiba. Gelin lan buraya. <laughs> Sanırsam bu oyunun...
Ya bu şut da bana arkadan vuruyor.
<laughs>
Ben öleceğim arada.
Lan Ahmet niye ölmüyor oğlum? Diamond zırh falan mı var bunda?
Egehan bir vurdu bana zıpladım. Ben bir vurdum tekrar denize.
<laughs> Allah. <laughs> Allah. Eee <laughs> birader bu ne, tren mi yapıyoruz? Oğlum bir yerden seri dört bulmam lazım. Gel lan buraya gel. Koy. Kardeşim arkadaş makro açmış, mikro açmış. Ha sonunda lan. Kafana tohumla vuracağım şimdi. Oh.
O şerefsiz game mode açtı, o yüzden ölmüyor.
Yok lan bir kalp canım var.
<laughs> Bir kalp canı mı var? Seri seri koş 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 koş. Alalım kardeşim o kalbi de. Ulan adamın elinde bir tane blok kalmış. Lan vurma artık. Kafama bir de toprakla vuruyor. Lan. Oh. Oh. Lan. Gel lan buraya. Gel lan. Bu kaçtığına göre bunun canı az. Gel bakayım sen. Oğlum boğulacaksın lan.
Sesim mi yetmedi koçum?
Hayır. <laughs> Yüzeyde seni bekliyordum lanet olası pislik. Evet arkadaşlar, Egehan Paşa bugün küçük zombi oldu.
Küçük zombi.
Küçük zombi. Oğlum canın kaç lan, söyle lan canın kaç. Oy iyi apar.
Benim canım full.
İyi aparkat. Ulan herkeste oyun modu var kardeşim, bir bende yok. Gidiyorum ya.
<laughs> Gel lan buraya.
Gelirsem ölürüm. <laughs> Evet arkadaşlar, Egehan Paşa yaklaşıyor. <laughs> Kaç. Allah çılgın.
Koşamıyorum.
<laughs> Aç mı kaldın sen? Koş koş koş. Kaç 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 kaç.
Oha nereye gitmişler?
Allah siktir. <laughs> Lava düştüm lan. Allah ne oluyor? Egehan'ın içinde paylaş.
Lan bana niye vuruyorsunuz?
Kardeşim gel bakayım sen bura.
Ya benim skillerimi açtırdı yani.
<laughs> Skill mikil yok. Açmış şeyi, makroyu mikroyu. Öh.
Biz bu oyunu yıllardan beri oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenin, abone olduysanız abone olun videoya. Hadi görüşürüz.